Ben Berat. Bugün sizlerle birlikte bugün nereye gideceğiz?
Ben geldim. Oyunu bitirmeye gidiyoruz.
Enderman'e gideceğiz dostlarım. Bu sefer Deniz'i affettik. Bir daha küfür etmeyecekmiş değil mi? Bu araya kim?
Selamünaleyküm beyler.
Aleykümselam.
Uyandım.
Yeni profilim. Lan vurma. Deniz.
<laughs> Ben bunu <laughs> bir kaçar.
Deniz yama. Deniz yama. Dostlarım ben bu Deniz...
Oğlum biz nasıl gideceğiz?
Tamam ben zaten
Siktir git sen.
Ya Ahmet.
Şimdi Nether'ı biz yaptık. Evimizi yaptık dostlarım. Şimdi şahsımızı düzenleyip geliyorum.
Hop ben geldim.
Evet dostlarım <laughs> devam ediyoruz. Bugün sizlerle birlikte Nether'ın adı neydi?
Dostlarım birisi beni uzaya gönderdi.
Enderman ne? İşte porta yine evimizi böyle yaptık. Bu videoya kaç like gelsin beyler?
10.000 like.
10 like kes.
10 like mı?
Şimdi bugün buraya gideceğiz dostlarım.
Ya.
Oğlum.
Ahmet.
Abo. Bunu kim yapmış?
Abi ben ölüyorum.
Altın elması.
Altın elmam yok ki.
Benim.
Gel atayım ya fakir.
Berat. Eyvallah.
Ya.
Beyler şimdi izleyin. Sihir yapacağım. Çık.
Ya.
Çık.
Ya.
Çık lan.
Ahmet beni neden oturuyorsun?
Gelin ya da hadi gelin lan. Ama burada duracaksınız. Lan.
Ta.
Geç şuraya. Buraya geç. Geç şuraya. Geç buraya.
Oh.
Geç.
Hadi gidek gidek.
Geç oraya. Dur orada dur. Heh aferin. Sen de geç. Sen de geç oraya.
Geçtim.
Deniz geç. Geç.
Geçtim.
Geçsene.
Geçtim.
Lan şu tahtaya gidin. Bak denizin olduğu yer.
Tamam.
Tahtaya. Heh aferin.
Geçtim.
Bak koyma onu. Onu koyma.
Tamam. İzliyoruz seni. Bismillah.
Boom.
Hadi ya çocuk bizden önce gitti.
<laughs> Hadi ben kaçar. Yukarıda doğduk değil mi?
Dostlarım bugün yani sonra bu videodan sonra ev yapak. Ya buradan sonra eve gidelim.
Hadi görüşürüz.
Ev yapak. Bende şey var.
Aa ben de
Bak.
Biz Ender Dragon'dan korkmayız. Ender Dragon.
Nasıl ışınlandın lan?
Ender Dragon gel lan buraya. Ben adamım bak.
Ben Ender Pearl attım lan.
Benim soyadım senden
Aa, aa.
Aha geldim.
bu boşluğa giriyor.
Ben başladım kaleye çıkmaya.
Değil sen yaratıcı değilsin değil mi?
Olsam ben seni hemen öldürürdüm.
Ay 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 öleceğim öleceğim öleceğim. Ölsem buraya tekrar gelebiliyorum değil mi?
Tabii. Aa birisi patlatmış.
Ben patlattım.
Ben ölüyorum, kim bana sıkıyor?
Ben.
Oğlum kim patlatmış hepsini? Sen salaksın ya. Hepsini patlatmış bu çocuk.
<laughs> Bir tane bir şey
Ahmet ne yapak?
Hepsini patlatmış.
Altın elma ver.
Tak tak yap.
O gelsin. Aha vur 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 vur. Vur vur. Vuramadım ya. Bekle blok alacağım ben.
Ya ben niye gidemiyorum?
Lan vuramıyorum.
Kafasına vursanız oğlum.
Aa vuruyorum. Beyler yardım edin, vuruyorum. Kaçtı, ben burada bekliyorum.
Ya korktu ya.
Onu TNT.
O ölürse direkt portal açılıyor değil mi?
Ha.
Ahmet bunu patlat.
Oy yayla vurdum he.
Lan hayır hayır, yapma yapma yapma, TNT yapma.
Bunu patlatın. Bunu patlatın.
Deniz yapma. Deniz yapma.
Ensara geldiğinde patlatın. Canı gidiyor.
Kim beni öldürüyor?
Sen kendin öyle lan.
Ahmet patlat.
Ya bu deli patlattı.
Bura.
Ben patlattım.
Öldüm.
Beyler siz ölün. Ben sizin için bunu kazanacağım bu savaşı.
Bekle, geliyoruz geliyoruz, ne anlatıyorsun?
Ya lan.
Avengers.
Ya bensiz öldü mü?
Son oyun. Yo ben ölmedim.
Bekle ben geliyorum.
İnanmıyorum hangisi tak tak. Ya Ahmet vurma. Ya.
Bana
Hayır hayır hayır. Hayır öldüm.
ışınlanmayacaksın, anladın mı sen beni? Hı?
Öldüm.
Hı?
Tamam.
Sana ne diyorum ben? Hı? Işınlanmayacaksın. Vur hadi. Ya ben sana altın elma dedim mi?
Ah. Beyler geliyorum.
Ya kim vuruyor ya?
Bakın bomba falan atmayın.
<laughs>
Ben bomba patlatacağım. Bıktım Ahmet.
Ahmet yapma yapma.
Ahmet.
Işınlanmayın lan. Işınlanmak yok.
Lan oğlum yapma.
Işınlanmak yok.
Bunu patlatın.
Canım içine diyorsun yapma.
Ben sana ışınlanabilirsin dedim mi?
Tam böyle hazır. Ben TNT koyarım ha.
Ben tek öldüreceğim. Ben tek öldüreceğim.
Lan hareket edemiyorum. Hareket edemiyorum.
Ya yapacağım.
Ahmet sen mi yaptın lan?
Ha ben yaptım. Ben nasıl yapabilirim? Ben büyücü müyüm?
Heh oldu. Allah aşkına yapma, tamam mı?
TNT patlatma zamanı.
Burasının bu haritanın ismi neydi?
Ya Ahmet neden ettin beni ya?
He?
TNT patlatma.
Ahmet TNT pat.
Ya Deniz'i öldür şu vallahi.
Oğlum kılıçla vuruyorum, TNT'ler patlıyor. <laughs>
Deniz senin yüzünden öleceğiz vallahi.
Bana bırakın Ender ejderhasını ben tek başıma öldüreceğim.
Ha benim
Tamam.
Gelmeyin.
İzliyorsun hadi.
Tamam Deniz git.
tam gitti. Sana yardım al.
Git.
Ya.
Hayır git. Ben tek öldüreceğim. Kahraman olacağım.
Al şunu, al şunu. Şunu ye, şunu ye.
Hadi hadi. Lan.
Bu benim bombalarım için geldi buraya.
Ya oğlum bu ne ya?
Bu bombayı patlat.
Öldür Ahmet, öldür öldür.
Ya kaçtı ya. Bekle havada öldüreceğim.
Hadi bakalım. Tak tak yap.
Kim bu?
Lan ben nereye gitti?
İlk önce seni öldüreceğim.
Ya ben Ender Dragon değilim.
Dostlarım sonra edit yaparım ben videoya. Yapayım değil mi lan?
Patla.
Oy! Oy!
Hadi öldür öldür öldür. Öldür hadi, ben buraya edit yapacağım.
Öl!
Sonra edit ben yapacağım.
<laughs> Deniz öldür.
<laughs> Bitti git.
Deniz öldür. Öldürdü lan. Öldürdü.
Aferin lan Deniz. İşte benim oğlum.
Evet. Bir bombana da patladı.
Seninle Allah. <laughs> Öldü çocuk. Hadi bismillah. Ahmet gel. Oğlum ben buraya Deniz'e edit yapacağım.
Oğlum siz benim
Ahmet ben gidiyorum. Hadi Allahu Ekber. Bitirdik. Evet dostlarım, bitirdik.
tak yapıyor. Amcası.
<laughs> Oğlum Deniz.
Ya.
Aferin lan.
Ya ben öldürecektim oğlum ya.
Bitirdik dostlarım ya.
Ben bitirdim bunu.
Bakın siz benim gücümü bilmiyorsunuz bakın. Bak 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 bak.
Nasıl gideceğim ben tekrar?
Bak basıyorum. Gördün mü? Gördün mü?
Oğlum TNT patlatıyorlar.
Sen sunucuya mı girdin?
<laughs>
Bekle, köye geliyorum.
Gelme gelme.
Hadi gelin beyler, şimdi gidelim başka ev yapalım ya. Buradan sıkıldım artık, hep aynı yer.
Gel burayı patlatalım.
Oha BXP.
Buraya veda edelim.
Gel burayı patlatırım hani.
Hayır gel gel. Hayır hayır hayır, yapma yapma. <laughs> Geç şey sen ne?
Tamam. Kim hatırlamıştı bu edit için?
Yaparsan sen bittin.
<laughs>
Ya Deniz yapma yapma. Seni öldüreceğim. <laughs> Ben buna eli çıkaracağım. Ölme. Dur.
Canım bir. Canım bir.
<laughs> Neyse dur dur.
Canım bir.
Aman oğlum.
Canım <laughs>
Sen nasıl öldürdün lan hayvan?
öldü. Öldü.
Edit. Gidiyordum lan oraya. Gel lan 1 vs 1.
Tamam gel lan. Gel gel. Neredesin? Bekle. Hayır. Onu yapma, gel benimle.
Dur.
Dövüş yeri yapacağım. Gel, bekle.
Tamam.
Dövüş yeri yapayım. Ya yapma yapma.
Evet buna kimlerin yedi.
Ya çocuk sen var ya.
<laughs> Bakın beyler tek attım tek attım. <laughs>
Beyler.
Efendim.
Hepiniz benim yanıma ışınlanın, size icadımı göstereceğim.
İcat ne? Beni öldürme icadı değil mi? Geldim.
Sakın basmayın. Uzaklaş, uzaklaş. Uzaklaş. Dur orada.
Bu ne?
Sen devam ediyoruz.
Ender gördü.
Ya ben buraya ev yapayım. Siz orada kalın. Tamam ışınlanacağım.
Işınlan bir. Çok güzel bir icat yaptım.
Kim? Ahmet'e misin?
Hı hı.
Tak tak yapıyor abi.
Geç. Zenci olmuş ya var. <laughs>
Evet evet.
Bana yapın, bana yapın.
Hayır basmayın, basma, basma ona.
<laughs> Bas bas, ben biliyorum ne yapacak.
Hayır basma, basma.
Dur dur bekle, dur telefonla bekle, yapma.
Geç. Tamam. Geçin, önüme geç. Deniz sakın.
Geçtim geçtim. Biliyorum şöyle yapacak değil mi?
Deniz. Hayır, hayır, hayır. Arkadaşlar şimdi herkes bu ejderha yumurtasını biliyor. Bu kırılmayan bir şey. Dokunuyoruz, uçuyor gidiyor. Oğlum.
Tamam abi.
Şimdi bunun çözümünü göstereceğim.
Şimdi buna dokunuyoruz, gidiyor. Bunun çözümü çok basit.
Beni.
Adım ben kimim?
Ahmet.
Evet.
Ha ya oğlum Ahmet ne amına? Tony Stark. Kimim?
Tony Stark.
Tony Stark.
Aferin. Buna basınca ne oluyor biliyor musun?
Lan oğlum telefon dondu. Bekle bekle telefon dondu. Evet.
Böyle oluyor.
Vay be.
Vay be, ben buna.
Ver şimdi onu. Ver onu.
Ay tamam. Dur.
Koy buraya.
Benim götümü yapsana sen ya.
<laughs>
<laughs> Oğlum
Yani arkadaşlar bu icat çok önemli.
bu benim götümü yapın ya.
Bunu ev şeyini yapacağız. Koleksiyonuna ekleyeceğiz. Şimdi eve gidiyoruz, hadi bak.
Hadi eve gidiyoruz.
Benim götümü yapın. Benim götümü yapın bunu. Bana yapın.
Konuşma be sus.
Ya ne diyorsun ya?
Ahmet yap.
Küfürbaz.
Hadi eve gidelim eve.
Ahmet.
Ha?
Yap yap.
Yok.
Yap.
Abi Deniz gel gel gidiyoruz. Eve gidiyoruz.
Ben senin evini patlatacağım.
Ya yama yama ya. Zaten bu evden gidiyoruz. Beni takip edin.
Ahmet ben onu 1 vs 1 attım.
Beni takip edin beyler.
Yap yap yap.
Aa telefondan da.
Ver abi.
Gelmeyi takip edin.
Tamam.
Bak şuraya ev yapalım diyorum bak. Şu deniz seni. Kenarına. Ahmet bak. Bak var ya hoba.
Bana ne vuruyor?
Bak çok güzel olur.
Canım istiyor. Var mı? Büyü yapayım mı sana?
Evet.
Blok alacağım. Yaratıcı olayım.
Al.
Ya da yok yaratıcı olmayayım. Kendi emeklerimizi yapak.
Tamam hadi. Ama o yumurta orada kaldı.
Boş ver ya.
Ben gidip alayım mı?
Ya ben oraya monte ettim. Alamazsın onu.
Gidip alacağım.
Ben şimdi evimizi yapayım.
Dur elleme onu elleme. Ben yine icadımı yapacağım. Yapma! TNT'ler koymuş ya.
Eski evimiz orada kalsın ya.
Nereye koydun lan?
Siz gidin ben ev yapıyorum tamam mı?
Ben bulmuş var.
Ahmet.
Hı.
Deli deli ben.
Siz gidin ben evi yapıyorum.
Tamam. Oyun neymiş?
Oğlum benim anne gösterim nereye gidiyor?
Oğlum benim de lan.
<laughs>
Lan oğlum.
<laughs>
Koydun lan? Nereye koydun?
Ha tamam.
<laughs> Lan hadi.
Alma oğlum.
Niye?
Bana gelmiyor.
Ya almasana.
Oğlum nerede o şey?
Ne?
Ya tuşu ver bana.
Ben de değil.
Sen de şalter var.
Dostlar şimdi güzel bir ev yapacağız.
Ver. Ha tamam bırak onu. Bırak onu.
Hani?
Beyler evimiz bu renk olacak tamam mı? Çok güzel yapacağım.
Deniz sen burada kalabilirsin. Hadi bay bay.
Nasıl?
Gel.
Reyne gibi yapacağım. Reyne izliyor mu?
Biliyorum biliyorum ya.
Momocu. Bom.
<laughs> Salak giremedim ben.
Girdi. Işınlanarak deniz öldü.
Şimdi beyler mükemmel bir ev yapacağız.
Ne evi? Kimin evi?
Bizim olacak deli.
Benim olsun.
<laughs> Ya Rabbi ya. Ya bizim olacak diyorum, bu çocuk ne diyor?
İzleyin. Dums. Oğlum ya çok akıllıyım vallahi ya.
Şimdi evimiz mükemmel olacak yani. Yani ben mimarcıyım.
E.
Yani böyle.
E.
Mimarcılık nedir yorumlara yazın, ben bilirim.
E. E.
Ara ara.
Böyledir.
Oha Deniz çok koş. Bu ne?
Ne?
Oğlum.
Onu ben
Oğlum kürek alacaktım ya.
<laughs> Evi ben patlattım ya.
Küreğim var mı? İnşallah vardır. Şansım yok.
Ben
Kürek mi istiyorsun çocuk?
Evet. Ver ver.
Abi ben burayı kırıyorum.
İşim bittiğinde geri ver yoksa ölürsün ha.
Ahmet bak Ahmet.
Ha?
Bak elime bak.
Hı.
<coughs> Elhamdülillah.
Kıramazsın ki onu.
Elhamdülillah.
Kırılmıyor.
Kırılmaz o. Aynı benim gibi.
Oğlum siz de bana yardıma gelin. Deniz kır orayı, kır kır. Artık orada işimiz yok.
TNT koyacağım.
Ya koyma ya, koyma bak seni valla sunucudan atarım çocuk.
Oğlum TNT patladı.
Deniz valla seni sokmayacağız ha.
TNT'den yol yapıyorum size.
Bu toprakların içinden niye örümcek var bir şey çıkıyor?
Doğru.
Normalde çıkıyor.
Tamam.
Ben çıkıyorum.
Odun şuralar bende.
Video çekiliyor mu hala?
Evet. <laughs> Ya yemin.
Yemin et.
<laughs> Oy.
Abo!
Burası kapımız, girişimiz olacak.
Tamam. Bizi kırabiliyor musunuz?
Ha?
Siz hile açtınız ha.
Ne diyorsun? Elhamdülillah Müslümanız bir
Harbi.
Ben
Lan ben yaratıcıyım.
Ya oğlum yine ya salak.
Sen yaptın değil mi? Kim yaptı?
Deniz ya. Bekle Deniz, bunun intikamı her zaman olur bak.
Ya normal yap beni ya hadi.
Lan Deniz de game moda geçmiş.
Game over 0.
Ya oğlum beni hayatta kalma yapın.
Ben yapamıyorum.
Ay oldu eyvallah.
Eyvallah, ben de o evi patlatırım.
Deniz seni var ya, çocuk git seni atarım videodan ha.
Tamam tamam. Şuraya kırayım mı?
Ya kırma kırma anı olur.
Ama olmasın.
<laughs>
Bak bende çakmak da var bir güzel.
Evet sıra.
Sıra ben bu evi patlatmak istiyorum. İsmini aldım.
Evet arkadaşlar.
Geldi geliyor.
Evet arkadaşlar biz bugün okula geç kalacağız.
Deniz.
Bugün de burası pat.
Bunun her zaman bir intikamı olur.
<laughs> Alı gitti hadi.
Ne oldu?
<laughs>
Ne oldu?
Patlattı eşek.
Körlük gelmedi çocuğa.
Deniz bak seni vallahi atarım. Eğer ki sen bu evi patlatırsan çocuk sen bittin Allah çarpsın.
Tamam.
Seni videodan direkt atarım.
Ama çok kötü kalıyor.
Sen madene gezin. Tamam mı?
Ben madene gideyim.
Kömür bul kömür.
Ya çocuk kör olmuyor ya.
Ben kör olmayacağım.
Olacağım oğlum.
Sınırsız vermiş bile.
<laughs>
Çıkart onu.
Yok.
Ya tam. Ben patlatacağım.
Tamam.
Lan ben nereye koyuyorum?
Her yere.
Ama ben kör oldum ya.
Tamam kör ol.
Ben dışarı çıkacağım.
Yalancı.
Körüm hala bunu.
Zaten öylesin ya.
<laughs> Harbi. Kapıyı nasıl yapacağız? Sen oraya yaparız. Ama biraz odun lazım.
Emredersin.
Hemen demesin.
Hadi. He?
Evet dostlarım devam ediyoruz yanımıza. <laughs> Eyüp diye biri geldi. Ne haber Eyüp?
İyi.
Geçen çektiğim kuzen video. Eyüp nasıl gidiyor evimiz?
İyi gidiyor. Deniz var.
Ya Deniz seni atarım. Allah çarpsın atarım çocuk beni delirttirme.
Yaptın mı?
Hatta telefonu getir oyna.
Nerede?
Getirsene.
Getirsin.
Tamam getir Eymen'e söyle.
Nerede? Ama Elif'te falan olabilir ya da olabilir.
Elif'ten al ya.
Eymen'de Miraç'ta olabilir.
Veya bakın bu ev çok pislenmiş. Bunu birisi temizlemeli.
Kapat sonra.
Bu ev çok temiz kirlenmiş ya.
Ya Deniz bak yapma ya. Deniz yapma ya.
Ne yapıyorsun sen yine?
Dostlarım ben Deniz'i yani boşuna demiyorum. Burası cam olacak. Burası cam. Karışma.
Eve güzel bir şeyler ekledi.
<laughs>
<laughs>
Beni götürmek istiyor.
Ya bu çocuk vallahi eşek boşuna demiyorum. Deniz seni oynatmıyorum tamam.
<laughs> Al.
Tamam Deniz.
Al sana altın elma.
Dostlarım Deniz gitmesi istiyorsanız yorumlarda yazın.
Deniz
Al. Al. Al altın elma. Al.
Alo ben odunları topladım.
Al altın elma attım al.
Biraz az olabilir.
Al.
Şş.
He.
Berat al biraz az olabilir.
Altın elma.
Al bakayım. Al.
Altın elma. Bir zahmet.
Al.
Ne?
Odunları.
Kavun mu?
Kavun mu?
Odun.
Ha, odun.
Yeter mi bu kadar?
Yeter yeter.
Ahmet.
Al al ya bunlar da.
Ver.
Ahmet bak ben nereye gidiyorum. İyi.
Ahmet şey nerede?
Al. Alsana Berat.
Ne?
Deniz bırak. Ya senin amına. Bıraksana. Ya Deniz'i at ya sunucudan.
<laughs>
Deniz atıyorum.
Tam
Vallahi uğraşmak istemiyorum ben bu çocuk.
biliyorum.
Bak şu oyuncuyu dünyadan at. Deniz diyor. Ver onları geri. Ver onları.
Bunlar mı?
Bunları koymasın Deniz. Cam bulun cam.
Cam bende var.
Odun nerede?
Hani nerede cam?
Cam at bana.
Odun nerede?
Odun mu? Bende var.
Tamam tamam aldım. Ya kömür atma.
Ya hadi cam buluk hadi.
Ya atma atma çocuk. Komik mi?
Değil abi ya.
Tam yeni hemen temizlendi.
He ben de temizledim hadi.
Burayı oy var ya.
Ya ben yine temizledim ya.
Burayı bir tane merdiven yaparız, mükemmel olur.
Ya Ahmet ne yaptı?
Ağlama oğlum ağlama. Ağlama bak ben temizledim zaten.
Ahmet ben buraya bir tane merdiven yapayım.
Oynamayacağım ya.
Oynama. Oynama. Biz oynama.
Buraya bir tane merdiven yapayım, bir tane de oda yaparız. Bak.
Dur dur dur.
Gel gel al odunları veriyorum. Sana demiyorum ki Deniz. Ben nasıl çıkıyorum?
Bak üst katta yaparız, mükemmel.
Ha al odunları al.
Bak merdiven nasıl yaptım?
Bak al al odunları al önce.
At at. Eyvallah.
Almadın ki oğlum daha.
Aldım eyvallah.
Daha var.
Tamam işte 64 oldu mu yetiyor zaten.
Oh canavar yaşın şeyle patlamış.
Dur burası kapı yeri olacak.
Bak anı yerinden aldı. Ben gidip PUBG oynayacağım ya.
Siktir.
Blok çekilir mi hala?
Evet. <laughs> Sümünü karıştı.
Oğlum bak geliyorsan gel Deniz.
Çocuk gerçek hayatta sümüğünü karıştırır tabii.
<laughs> Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Deniz burnunu karıştırıyor.
<laughs> Çok güzel değil mi?
Siz benim eşyalarımı getirdiniz size.
Burası çatı değil, oda olacak.
Senin eşyaların burnunda. <laughs>
Ya oğlum hadi bak bana bu üst katı yapın. Evet dostlarım devam ediyoruz. Eyüp geldi.
Hani Eyüp oyundan çıkıp öldü.
Kavga etmeyin.
Diye yani onu ben game moda geçeceğim.
Lan bana cam lazım. Lan camı nasıl yapacağız Ahmet Bey?
Ha camı ben gidip toplayayım.
Camı bir tane game moda geç bunu kapatırlar.
Eyüp gel otur.
Ben bunu öldüreceğim ya.
Deniz kay biraz. Gel.
Burası benim.
Vallahi elimde kalacak.
Ahmet kay kay. Eyüp gel.
Sen elimde kalacaksın şöyle.
Şş, bekle zaten telefon Eyüp'ende olursa alırsın.
Ben bunun hareketleri söyleyeyim.
Aa, cam getirdim.
Hani ver.
Game
At bana buradan. Eyüp nasıl oluyor ev?
ya
Reyne gibi yapıyoruz bak.
Al. Al bakayım.
Tümör ev yapmayın.
Al.
Lan! Reşo ne yapıyor ya?
ben
Ya mal dans edip duruyordu. İnternet kafeye gittik. PC oynadık. Direksiyon seti oynadık filan.
Dostlarım Reşo'ya abone olun, onun da YouTube kanalı var.
benim alanı bir
Var var, yalan atma lan.
Blokları kır ya Deniz.
Deniz şımarma ha.
Bak.
kırmadım yalancı.
Şimdi çıktı. Kaçıyor.
Kırmaya geldi, senin olduğun bölgede kırmıştı. 6 tane blok kırmış.
Öldü.
Ben bunları suya atacağım, bütün herkes
Ya beyler bir durun ya.
Ya ne yaptın?
Ben
Cam için eyvallah. Oy çok güzel olacak evimiz beyler.
Ya Ahmet yapma.
Oy ay ay altın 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 altın. Gel abi gel gel gel. Devam ediyoruz. Bir olay çıktı, onu düzelttik.
Lan ne oldu?
Beyler benim şarjım bitti. Şu anda oynayamıyorum.
Yalan söylüyor ya.
Ya oynayabilirim.
Beyefendi benim telefon çalıştığını unutmuş. Annem
Yalan söylüyor arkadaşlar, şu anda telefon yanında.
şarjı da şu an %90.
Devam ediyoruz.
telefonumu getir.
Deniz şu an PUBG oynuyor dostlarım.
Biri sattı.
<laughs>
Mal gibi.
O sensin.
Mal mı?
Ya küfürleşmeyin bak. Beyler evimiz bitti.
Bakayım.
Yo.
Bitiyor ya.
Ben bekle ben.
Var ya cindeki köylerin evine benzemiş, Allah çarpsın.
Şöyle vurunca.
Kapı nerede Berat Bey?
Kapıyı yapacağız.
Mert Merov gibi bir mimar gibi konuşalım.
Mimarcıyız. Eyvallah.
Ama son sınıfta bıraktık arkadaşlar.
Horozların bahçesini de yaparız.
Benim bahçemi de yapın.
<laughs> Köpek kulübesi.
Ha, tamam köpek kulübesi yaparız biraz.
Biraz kedi kulübesi de yapın.
Kedi mi köpek mi?
<laughs> Ya bir de istiyorum.
Kedi. Bir de eşek de koyun.
<laughs>
Bir de
Deniz sen niye gelmiyor? Bu niye gelmiyor?
Anlamadım.
Harbi lan sen niye girmiyorsun oyuna? PUBG'de mi kasıyorsun? Telefon mu alacaksın lan?
evet.
Firavun nasıl saçma oğlum? Firavun olmuş kaç şey?
Biliyor musun?
Bir de bunu olursam bütün herkese hava atayım.
Allah ediyorum bu parayı direkt alırsın lan.
Tamam abi. Oy mükemmel mükemmel.
Mallardan alır.
Lan AMK telefon olsana.
Sen bana kalsın.
Ev güzel olmuş mu?
Olmuş.
Ne ya buna ne?
Oh mimarcılık be.
Güzel ama senden daha iyi oynar.
Yemin.
Ya bu boş şeyleri açacağım ben.
Yemin ederim senden daha iyi.
Ben de öleceğim. Hep Ahmet benim banladığı için oynayamıyorum.
Ahmet geri alan çocuğu.
Ben banlamadım ki. Yalan söylüyor.
Sen beni gidip öldürdün ya da beni.
Ya sadece yani gördüğüm kadarıyla benimle beraber 3 kez öldü.
Buraya camlı koyuyorum. Ahmet. Buraya camlı koyuyorum. Güzel olur mu?
3 kez ben öldüm.
Biz kesmeye gittik Eyüp'ün Eymen'de.
Yat aşağı yat yat.
Ahmet kapıyı yapak kuzen.
Yat aşağı yat.
Tamam sana benim işim var.
Tamam ben yastık şeyleri versene eşya.
Hı?
Eşya.
Bekle geldim.
Ahmet şu an yaratıcı mı?
Enayi telefon.
Ya arkandayım arkandayım.
Yok değil.
Ne vereyim?
Şu an Ahmet yaratıcı olacak dostlarım. Bana eşya vermesi için.
Evet sonra başka ne vereyim?
İlk önce
Bir dakika ben bu boş eşyaları atıyorum tamam mı?
Ne oldu ne oldu? O bak seni öldürürüm
Nasıl atayım? Bir dakika.
geldim lan. Ama game mode'a geçip eşyalarımı alacağım.
Tamam abi hadi sen de gel.
Ama banla. İstediğin kişi banla.
ha. Berat seni banla.
Ama akıllı duracaksın tamam mı?
Tamam. Gel bak.
Ama o kadar çok banlama yok.
Ya da sandık var mı? Ahmet sandık.
Ha?
Acil sandık ver, boş eşyalarımızı koyak.
Al.
Ver.
Hayat kalma lan.
Bir dakika.
Beyler bugün ben gideyim yine onları biraz trolleyeceğim. Trolleyebilirsem Ahmet.
Ben tüm hareketlerini söyleyeyim.
Hı?
Şimdi
Hareketlerini söyleyeyim.
trolü patlatacağım.
Oh yeah yeah yeah.
Önce boş
Bak Deniz köyü patlatacaksın. Yürü git.
Eşyaları köyden alıyoruz.
Oh yeah baby.
Salak mısın oğlum?
köyden almıyoruz.
Beyler izlemek isteyen gelsin izlesin.
Ben köyden alıyorum.
Ben meclisten gelmiş.
Mimarım.
Ama size
Bak yeni icat yaptım ha, gelip izleyebilirsiniz, izleyebilirsiniz.
20.
Yeni icadım var ha. Gelin izleyin.
Gelirim gelirim geliriz. Ya şu telefon dondu.
Ne bakayım?
Lan.
Lan.
Hile yapıyor, hile yapıyor, hile. Banladı sizi, hile yapıyor.
Lan Deniz sen bekle. Dostlarım bir dakika geleceğiz.
Deniz senin ben.
Ne oluyor ya? Harita mı gitti?
Oyunda mı banladın bizi?
Ya.
Hile yaptı, gördüm ki, gördüm ki.
Hayır. Bak ben bağlasırım. Şu anda
Bakayım bakayım telefona bak.
Deniz bak gel oyna. Bak direkt şey ama.
ben yapmadım.
Kendisi yaptı, kendisi yaptı.
Ben yapmadım.
Gördün mü, yemin et.
Yemin et lan, gördüm.
Oyundan atıldım. Konuşma.
Ahmet ben öyle bir şey yapamam.
Evet.
Ya Deniz ya. Giremiyorum lan.
Nasıl? Ahmet yaptı değil mi?
Ahmet nasıl yaptı?
Bok ben yaptım, bok ben.
Ben yapmadım.
Bir ver bir.
Ben eşya alıyordum kalemi.
Bir ver bir. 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 Seni bok alırım bir de bak. Emimizin ağzına sıçtın ha.
Silindi mi?
Ay bak bu girebiliyor mu bakayım?
Yapabiliyor mu?
Gir.
Olmuyor bende. Ne diyeyim, devam mı diyeyim?
Hadi devam et.
Ha doğru.
Benim dünyama gidiyor. <laughs>
Deniz var ya, o sonucu girersen bittin. Seni valla ben bir de ünlü etmem.
Tamam.
Ben sunucuya gideceğim. Trollerimi başlayacağım.
Ya Deniz'in dünyasına bak.
Kimin dünyası?
Deniz'in.
Ya çıkın amına koyayım buradan çıkın. Ahmet.
Ben size dedim ama.
Ahmet dünyaya nasıl gideceğiz Ahmet?
Ne bileyim sen kendin açabilirsin.
Nasıl açacağım ben?
Mıskıs var diyor.
Tamam işte mıskısı nasıl yapacağım?
Bas oğlum bir tane.
Ha, sen göreceksin oğlum.
Bütün herkesi anladım.
Oğlum. Lan bu her yeri patlatıyor.
Bazı haritalar sil, bazı haritalar.
Berat. Her yeri patlatıyor.
Bu bir dakika bura nere?
Sizin oralan.
Lan Deniz! Deniz!
Her yeri patlattı.
Bakayım. Tamam bakayım. Tikseyim.
Bu girebiliyor lan.
Bizim dünya değil ki.
Sizin oraya.
Patlatacağım ilk tam zamanı.
Döveyim mi?
Hayır.
Bakayım. Sunucuya bakayım.
Oo! İlk tam zamanı.
Ya Deniz seni ben videoda açmıyorum.
Kimin sunucusu?
Ne yapsan yap.
Bak.
Kimin sunucusu?
Tamam.
Yapmadım ki.
Onu
Yapmadım ki,
Ya bok
bizim sunucu.
benim soru.
yapmadım.
Benim soruncudur.
Kimin sunucusu?
Benim.
Ya bok senin de lan aynı çukur.
Benim.
Aynı çukur tesadüf müydü? Aynı ev tesadüf müydü lan?
Hayır. Benim dünya bomboştu.
Akşam mıydı?
Evet.
O bizim dünyamız.
Ha.
Sizinki mi?
Ne diyeyim?
Bazı dünyalar silsene.
Bu dünya gitti diyeyim arkadaşlar.
Ara ara gitmedi o dünya hala gidiyor.
Gördün mü, ben yapmadım.
Dünyamız mıskısı değil mi?
Ben
Dur bu değil.
Düzenli şeyine gel.
Ahmet anahtarı versene
Bu değil ki.
Dünyayı sil.
tuvalete.
Dünyayı sil.
Ahmet.
Ha.
Kim lan o?
Ahmet. Geri kaldı. Ben saklanıyorum.
Video iptal. Video iptal.
Ha?
Video iptal.
Beni saklarım.